Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar Tarot Alize'ye. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Umarım iyidir. Ben şöyle <laughs> kartları bu tarafa doğru iteyim. Açılım konumuzu okudunuz. Açılım konumuz aranızdaki sessizlik ne zaman bozulur? Bozulacak mı? Neden sessiz bu kişi? Birkaç tane sorunun cevabını hep beraber almaya çalışacağız. Uyumlanabiliyorsanız abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum, görüş bırakabilirsiniz. Sizin güzel gönlünüze kalmış. Yeni gelen arkadaşlarımız var ise sizler de hoş geldiniz. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Aranızdaki sessizlik bozulacak mı? İletişim sorunları yaşayanlar, uzun süredir sessiz olanlar, yani iletişim ya da hiç iletişimi olmayanlar, bu kişi böyle ölü taklidi yapıyorsa neden böyle? Beraberce anlamaya çalışacağız. Bir anlık enerjilerine bakalım mı? Bakalım. Bu arkadaş şu an hangi enerjilerde? İki tane geldi. <laughs> Ölü taklidi dedik, mezar. <laughs> Pişmanım, pişmanım, pişmanım diyor bu kişi. O kadın pişmanlığının sebebi anlaşıldı. Kral, balık, şu ikisini beraber aldığım için. Oo. Bu kişiyi negatif etkileyen, kafası çok karışık. Ben e, yani şöyle alabiliriz. Şu ikisi beraber. Merkezinde kral var. Güç bende, kontrol bende, kontrolü kaybetmemem gerekiyor. Her şey kontrolüm altında olması gerekiyor ama öyle dese de çok kötü durumda şu anda. Başka bir enerjinin etkisi altında. O kadın, o kadın veya eril arkadaşlarım o erkek olarak alsınlar. Fakat bir dişil enerji etkisi var. Bu kişiyi manipüle eden, bu kişiyi negatif enerjilere sürükleyen, büyü, blokaj yine geldi bu e, değişik bir yapısı var. Kafasını karıştıran birileri var. Pişmanlık yaşıyor. E, bitirdiği bir konu hortlamış olabilir. Tam bitti dediği yerde tekrar başlamış olabilir. E, enerjisinden kurtulamadığı, negatif enerjilere girdiği, kafasını karıştıran ama yine de kontrol bende diyen fakat gergin enerjilerde birisi var. Bir anne figür olabilir, eski eş, eski sevgili e, olabilir, bir kız kardeş, aileden birileri olabilir. Yani bitirdiği, çözdüm dediği bir sorun sanki tekrar gündeme gelmiş. E, neden bitiremiyorum diyor bunun da. Bu konuyu niye çözemiyorum? Ben güçlüyüm, ben bir kralım. Fakat neden kafam karışıyor? Neden kafam allak bullak oluyor? Sanki böyle kötü bir etki altındayım diyor. <clears throat> Yani sizinle ilgili Zehir. E, tabii ki ne olacak? Yani sizinle ilgili zehir. Tevafuk. Görmezden geliyor, duymazdan geliyor. Yani size karşı ölü taklidi yapıyor. Sanki böyle bir konu yokmuş gibi davranıyor olabilir ama kendi hiç de öyle değil aslında. Evet. Yol. Ara, uzak mesafe ilişkisinde olan arkadaşlarım için Raz. Karma. Oo, sizinle ilgili de hiç iyi durumda değil. Bu kişi kimse sizinle olan durumunu da berbat etmiş. Olumsuz etkiliyor, kafasını karıştırmış, gizli saklı durumlar var. Ne yapacağını bilmiyor. Evet, sizinle belli bir yol almış olabilir, sizinle yol almak istiyor olabilir. Bazı e, uzak mesafe ilişkisinde olan arkadaşlarım için yolculuk, gelmek, gitmekle ilgili bir plan olabilir. Ama ben şey aldım. Belli bir yol almışsınız, yol kat etmişsiniz. Fakat karmaları devreye girmiş. Karmik ilişkiler devreye girmiş ve bu durum sizinle olan durumunu da zehirlemiş. Gizli saklı durumlar tekrar ortaya çıkmış. E, bu, bu durum kafasını karıştırmış. Hiç hesapta olmayan bir şey yaşanmış olabilir. Yani geçmişte bitirdiğim, çözdüm dediği bir konu tekrar gündeme gelmiş. Sizinle olan durumunu bozmuş. Kara kara düşünen birisi var. Siz uzaktasınız muhtemelen veya bir e, yolculuk durumu ama biraz ilişkiyle ilgili yol almış. Fakat sırt arkasını dönmüş. Kara kara düşünen, ne, ne yapacağını bilmeyen bir durumda bu kişi. Sebebi başka birisi aslında anlık enerjide. Hadi bakalım. Neden sessizlik bozulacak mı aranızdaki sessizlik? Burada ağır bir durum var. Ağır bir durum var. Bir kadın etkisi var. Eril arkadaşlarım o erkek olarak alsın diyeceğim ama eril olanlar için de bir kadın etkisi olma ihtimali yüksek. Kadersel süreçler, yani bu durum kadersel olduğunu düşünüyor. Ölüm, araba, uzak mesafe ilişkisini çok verdi. Bulunduğu yerden kaçmak istiyor aslında. Bulunduğu ortamdan. Kılıç kralı, kılıç ası, güneş. Ya bu kişi kurtulmak istiyor. Bu kötü durumdan kurtulmak istiyor. Kılıç ikilisi ama yok ya, bu kişi zor karar verir. Hep ikilemleri var. Burçlar, e, hava enerjisi çok geldi. Yani ikizler, terazi, kova. İkiz, kovanın kartı burada. Evet. Daha çok kova etkisi. Kova, ikizler, terazi ama kova etkisi daha baskın. Akrebin kartı net olarak su ve hava etkisi fazla. Akrebin kartı net olarak burada. Yengecin kartı net olarak burada. Ve e, geri planda aslanın kartı var.
İnanç, meditasyon, yani meditasyon, meditasyon. Koşturarak gelmek istiyorum dese de hayal, akış. Ay, benzer kartları verdi bakın. Meditasyon, akış, odaklanma, bereket. Yani bir şeyler çoğalsın, gelişsin, iyi yönde değişsin istiyor. Bu kişi karar aldım diyor fakat gizli saklı durumları yüzünden boş ver diyor. Sonra tekrar vazgeçiyor. Cazibe, ayrılık, romantik duygular, tutku. Yani şöyle söyleyelim, gösterelim, söyleyelim diyorum. Aklını yeni fikirlere çözüm bulmaya çalışıyor. Ama özgür değil bu kişi. İradesi eksik. Çünkü bir blokaj var burada. Evet, romantik erkek. Dağ, engeller. <laughs> Ay çok tatlı geldi bunlar da, bakar mısınız? İki taraflı romantik durumlar var. Aha. Şöyle gösterelim. Hatta şöyle tutalım. Yani bir teklifle gelmeyi istiyor bu kişi. Romantik duyguları var. Biraz da kendini beğenen birisi. Fakat bilinçaltı karışık bu kişinin. Bilinçaltı net değil. Haydi bakalım şu destemizden de alalım. Aha, düşmanlık. İç, içe dönüş. Şu sıra tümden meditasyon <laughs> etkisi, güç, ahenk, ihtiras. Bu kişiyi harekete geçirecek olan arkadaşlar tutkularıdır dedim fakat yine kararsız. Bilinçaltı kötü. Yani siz, size e, inanıyordur, güveniyordur ama kendine inanmayan, güvenmeyen, e, kendini bir türlü özgür bırakamayan, gizli saklı durumları yüzünden kafası karışan, bu durumlar e, belli bir dönem sirayet eden, yani karmalarla yüzleşme döneminden geçen, belki tam unuttum derken, tam çözdüm derken tekrar gündeme gelen, artık o konu bitti kapan dediği konunun tekrar ortaya çıkması bu kişinin hareketsiz veya sessiz olmasının temel sebebi. Aranızdaki sessizlik bozulur mu? Bozulma ihtimali olan arkadaşlarım var. Şundan dolayı yoğun bir ihtiras, tutku var. Cazibe durumu var. Yani size çok çekiliyor, sizi çok cazibeli buluyor. Dokunma isteği, tutku çok fazla var. Bundan kaynaklı bir eylem olabilir. Ama onun dışında bu kişi biraz akışa bırakma, akışta kalma, işte kendine güvenememe, kararsızlık durumları çok fazla var. Yine en son sorarız. Hadi bakalım. Evet, romantik duyguları var mı? Sizi gördüğü zaman romantik duyguları var. Evet, size doğru çok fazla çekiliyor. Fakat korkuyor. Burada korktuğu bir durum var. Ee, yani dua ediyorum diyor. İnşallah bitirmemişsindir. Gerçekten bitmemiştir. Dişli enerji sanki onun sırtından, bir dişli enerji onun sırtından bıçaklamış. Veya siz böyle bir tavır almış olabilirsiniz. Başka birinin varlığı veya başka birinin etkisini hissettiğiniz anda ona karşı tavır geliştirmiş olabilirsiniz. Aranızdaki durumun bitmesinden korkuyor. Size yoğun bir çekim var. Hareket etmesi gerekiyor. Size bir teklifle gelmesi gerekiyor. Hatta şu kısmı yakın geçmiş veya şu an olarak alabilirsiniz. Sen beni sırtımdan vurdun diyor belki de, veya başka bir dişil enerjiden korkuyor, düşmanlıklardan korkuyor. Size de çok çekiliyor. Ne yapsam acaba? İnşallah ayrılmayız. İnşallah bitmemiştir diye dua eden birisi var. Biraz e, yani şurada meditasyon kartları geldi. İçe dönüş. Burası tüm e, kötü. O kadının altına geldi. O kadını düşündüğü zaman, diğer kişiyi düşündüğü zaman, anne olsun, eş olsun, kardeş olsun, kim olursa olsun, geçmişteki ex, eski sevgili olsun, yok diyor. Onu düşündüğü zaman bakar mısınız kartlara? Yani o aranızdaki sessizlik asla bozulmaz. Yani içe dönüyor, engellere odaklanıyor, ayrılığa odaklanıyor. İşte diyor şu an hareketsiz kalmam gerekir diyor. Bir böyle bir de mesafe varsa bu mesafeyi de sorun ediyor bu kişi. Böyle bir atlayıp gelme isteği var veya bir kontrolü ele alma isteği var fakat yapabilir mi? Hayır. Şu an veya yakın zamanda bu kişi tüm negatif enerjilere odaklanmış. Sessiz, kendi içine dönmüş, hareketsiz bir kısımda özellikle bu kadının etkisini düşününce, bu kadın devreye girdiği zaman bu hale geliyor bu kişi. Merkezine bakalım. Ay, şu kartı okumuştuk. Evet, mantık enerjisinde mantıklı bir şekilde çözmem gerekiyor. Onunla romantik diyor size. Çok fazla romantizm durumu var. Çekiliyor, hayal ediyor. Sizi böyle sarılmak, sizinle aynı ortamda bulunmak, bu durumu çok istiyor bu kişi. Onun üzerinde büyük bir gücünüz var. Fakat diyor mantığımı elden bırakmamam gerekiyor. Ee, o çok hoş, çok güzel. Başka bir kadın, e, e, işte eşi olabilir, işte diğer kadın annesi olabilir. O konuyu düşünüyor bir taraftan. E, fakat mantık enerjisinde kalmalıyım dediği bir durumda. Evet, kontrol elimde olmalı. Mantık enerjilerde, soğuk enerjilerde kalıyor bu kişi. Uzaklığı düşünüyor, mesafeyi düşünüyor ve diğer kadın etkisi devreye girdiği zaman. Fakat sizi istiyor. Hayallerimdeki sensin diyor. Seni hayal ediyorum. Sürekli seninle ilgili hayaller kuruyorum. Üzerimde gücün var. Fakat mantığı da Bırakmamam lazım diyor. Mantık burada iletişimseldir. Burada bir iletişim isteği vardır. Romantik. Fakat oturuyor. İki kıra, ikisi de oturuyor bakın. Harekete geçer mi? Bazıları için geçebilir. Uyumluyuz diyor sizi düşününce. Kafası karışık, gizli saklı durumlarından korkuyor. Diğer kişiyle ilgili gizlediği, sakladığı durumlar olabilir. Bir evlilik teklif, akışa bırakma. Kılıç e, ası. Ya bu kişi karar almak istiyor arkadaşlar. Artık net karar alıp size bir teklifle gelmeyi istiyor. Çünkü diyor ki çok uyumluyuz. Senden vazgeçemiyorum. Yoğun arzum, tutkum var. Bakar mısınız tutku kartlarına? Yani o kadar çok var ki. İhtiras, tutku çok fazla var. Ee, yoğun bir çekim var. Ve e, sana diyor bir teklifle gelmeyi istiyorum. Artık karar verip seninle e, devam etmek istiyorum. Ancak burada bir akışa bırakma. Kendimi zorlamak da istemiyorum. Gizli saklı durumlar düşününce bir akışa bırakma moduna giriyor. Fakat uyumluyuz. Bir teklifle gelmek istiyorum. Artık net karar vermek istiyorum. Seninle ciddi düşünüyorum diyen birisi olsa da gizli saklı konuları yüzünden kafası karışıyor. Bir akışa bırakma durumundan da bahsediyor bu kişi. Son kısım şuraya yakın gelecek ve e, yakın gelecek olarak alabilirsiniz. Kendine güveniyor. Çok çekim var bakın. Yoğun çekim, arzu, tutku var. Sen de beni istiyorsun biliyorum diyor. Yeni bir şeyler bulmam lazım. Odağımı değiştirmem lazım. Ee, odaklanmam lazım. Biliyorum ki güneş açacak. Biliyorum ki aramızdaki durum e, düzelecek fakat başkalarından da fikir alma durumuna girebilir. O, odağını neyi istiyorum, neyi istemiyorum. Gerçekten neyi istiyorum, neyi istemiyorum. Ee, işte kendine de biraz ego da var. Acaba başka e, şekilde mi? Çünkü karmik bir durum var burada. E, bu durumdan siz çıkarıyorsunuz belki de. Fakat egosu da sen de beni istiyorsun diyor. Acaba farklı bir şekilde mi odaklansam? Bu durumu akışa mı bıraksam modunda olan birisi de var burada. Şöyle soralım mı arkadaşlar? Burada tabii ki sormamız gerekiyor. Zaten neden sessiz, neden e, iletişimsiz, bunu da anlamış olduk. Burada iletişim olabilir gibi. Biraz akışa bırakma durumunu da çok verdi. Fakat yani baskın kartlar da var. Şöyle yapalım mı? üç kart seçelim. Bu kişi, bu sessizlik gerçekten bozulur mu? Ve size bir tavsiye bu kişinin tavrıyla ilgili. Kupa sekizlisi, yıldız, Potansiyel var arkadaşlar. Bu kişi bir değnek kralı. Sizi gözünde bir yıldızsınız. Sizi çok istiyor. Yine fiziksel çekim, tensellik, e, arzu bundan bahsetti. Fakat diyor emek harcadığım bir yeri bırakmam lazım. Emeklerimi bırakmam lazım. E sen de bir yıldızsın. Karşılaştırma yapıyor. Burada bir potansiyel var. Ama şunu diyemeyeceğim bakın. yüzde yüz eylem var diyemeyeceğim. yüzde ellinin üstünde bir arkadaş grubum için eylem var. Potansiyel var. Sizden çok etkileniyor bu kişi. Ama bazıları için emek harcadığı yeri de terk etmekle ilgili bir e, şeyi var. Hmm, kuşkusu var. Deste altına da bakalım mı ne var? Vicdan yaptığı bazı durumlarda var. Size tavsiye. Tılsım beşlisi. Of, yokluk enerjisi içinde misiniz arkadaşlar? Yokluk enerjisi çalıştırıyorsunuz. Hmm, ya bunun yanına bir kart daha alalım. Nereden alalım? Lenormand'dan almak istedim. Yani bu yokluk enerjisi iyi bir enerji değildir. Buna çözüm bulmanız gerekiyor. Net yani. Yani yokluk enerjisiyle işte onu özlediniz, onun yokluğunu çekiyorsunuz. Ondan dolayı bu kişiye yanlış bir eylemde bulunmayın. Yani çok fazla bu enerjiyi yansıtıyor. Buna bir soru, çözüm bulun. Enerji olarak o kişiye bunu çok yansıyor. İşte senin yokluğunda kötüyüm, senin yokluğunu çekiyorum, iyi değilim. Buna lütfen çözüm bulun. Yani e, bu kişiye bu enerjiyi yansıttığınız sürece bu kişi potansiyelini kullanmaz. Nasıl bunu yapmak kolay mı derseniz değildir ama o, o kişi ne diyor? Bakın başka yerlere odaklanma. Siz de başka konulara odaklanabilirsiniz. Odaklanmaya çalışabilirsiniz. Bazen rol yaparak e, o yaptığınız rol gerçeğe dönüşebilir. Değil mi? E, bu şekilde davranabilirsiniz. Buna bir çözüm bulmanız gerekiyor dedi kartlarımızı aldık, kabul ettik. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.